Duydum ki bizi bırakmaya azmetiyorsun. Etme. Yapma. Başka bir yar, başka bir dosta meyil ediyorsun. Etme. Sen yad eller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüğü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi bizden bizi gitme o ellere doğru çalınmış başkalarına nazar ediyorsun etme ey ay felek harap olmuş alt üst olmuş senin için bizi öyle harap öyle alt üst ediyorsun etme